Ona göre soruları cevaplandırıyor olacağım. Gelen telgraflarımız var. İlk önce onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Çorlu Kent Konseyi'nin düzenlediği ikinci Aronya Hasat Şenliği'nize davetinizden dolayı teşekkür ederim. Bu tür etkinlikler bölgemizin tarımsal potansiyelini tanıtmak ve yerel kalkınmayı desteklemek adına büyük önem taşımaktadır. Şenliğin başarılı ve verimli geçmesini diler, emeği geçen herkese başarılar dilerim. Saygılarımla Doktor Candan Yüceer, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı. İkinci Aronya Hasat Şenliği'ne nazik davetiniz için teşekkür ederim. Önceden planlanmış programlarım nedeniyle programınıza katılamayacağımı üzüntüyle bildirir, gerçekleştirecek olan etkinlikte sosyal ve kültürel açıdan hayırlara vesile olmasını temenni eder, tüm katılımcılara selam ve saygılarımı sunarım. Mestan Özcan, AK Parti Tekirdağ Milletvekili. Üçüncü telgrafımız, ikinci Aronya Hasat Şenliği davetiniz için teşekkür ederim. Sağlık problemleri nedeniyle aranızda olamayacağımı üzülerek belirtmek isterim. Hasatımızın bol ve bereketli geçmesini temenni ederim. Selam ve sevgilerimle Selcan Taşçı Hamşioğlu, Tekirdağ Milletvekili. Diğer milletvekillerimizin de yazılı ve sözlü mesajları, e, Tekirdağ Milletvekilimiz Cem Avşar, İlhami Aygün Özcan ve Nurten Yönder Vekilimiz de hepimize selamlarını iletmiştir efendim. Şimdi de Çorlu Kent Konseyi olarak konuşmamı yapıyor olacağım. Çorlu Belediye Başkanım, siyasi partilerin ilçe başkanları, değerli muhtarlarımız, Sarılar halkı, Süleymanpaşa Kent Konseyi Başkanım aramızda, oda başkanlarımız aramızda, çok değerli basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün burada Çorlu Kent Konseyi ve Sarılar Mahalle Meclisi Kırsal Kalkınma Projesi'nin ürünü olan Aronya meyvemizin hasat şenliği için bir araya geldik. Kısaca aronya hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Aronya aromatik bitki meyvesi olarak yetiştirilmekte. Yüksek antioksidan ve pek çok vitamin içerdiğinden dolayı, sağlığa da olumlu etkilerinden dolayı adını süper meyve olarak adlandırmaktadırlar. Aronya meyvesinin yüksek miktarda lif içermesinden dolayı sindirim sistemini düzenlediği, özellikle kalp sağlığına olumlu etkileri olduğunu bilmekteyiz. Kolesterol düzeyini düşürdüğü gibi kan basıncını dengede tuttuğunu bilmekteyiz. Kendisine has özel bir aroması olan aronya'nın kalorisi düşüktür. Meyve suyunda, dondurmada, çayda ya da reçelini görmeniz mümkündür. Tabii ki bu proje, projede e, yalnız değildik.
Kırsal Kalkınma Proje ortaklarımız var. Onlara da buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi, Çorlu Belediyesi, Çorlu Ziraat Odası, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası proje ortaklarımızdandır. Bize bu yolculukta eşlik ettiler. Verdikleri emeklerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kırsal Mahalle Meclisi'nin kurulmasına vesile olan bir önceki dönem Kent Konseyi Başkanımız Mehmet Ali Yavuz'a ve tüm yönetimdeki arkadaşlarımıza da projenin ilk fikrini attıkları için özellikle e, teşekkür etmek istiyorum. Geçen yıl burada birincisini düzenledik. Kısmet oldu. Şimdi de ikinci Aronya Şenliği'ndeyiz ve çok mutluyuz. Çok emek isteyen ve bakım isteyen meyvemiz ve tarlamız için tabii ki destek aldık. Öncelikle onlara teşekkür etmek istiyorum. Çorlu Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt'a teşekkür ediyorum. Bizleri bu projede eşlik etti, yanımızda oldu. Verdiği emekler için teşekkür ediyorum. Büyükşehir Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na teşekkür ediyorum. Çorlu Ziraat Odası Başkanlığı tüm çalışanları ve bize destek veren ziraat mühendislerimize teşekkür ediyorum. Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız İzzet Volkan'a ve temsilcimiz Zihni Kumaşoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Sarılar Mahalle Meclis Başkanımız, aynı zamanda Sarılar Muhtarımız Fuat Döner'e emekleri için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Sarılar Mahalle Meclisi'nden bizlere destek olan Erhan Yarar'a çok teşekkür ediyorum. Çorlu Belediyesi Başkan Yardımcılarına, belediye meclis üyelerimize, Çorlu Belediyesi Park Bahçeler Müdürü Erkan Tosun'a ve tüm ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Burada da en çok emek veren çalışan işçilerimiz ne çok soğuk ne çok sıcak demeden çalıştılar. Çorlu Belediyesi çalışan emekçilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Emeklerinin karşılığını asla ödeyemeyiz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çorlu Kent Konseyi Yürütme Kurulu arkadaşlarımız ve Genel Sekreterimizle birlikte hareket ederek projemizin gerçekleşmesini ve hasat zamanı görmek bizi çok mutlu ediyor. Birlikte bir, tüm paydaşlarımızla nice güzel projeler ediyorum ve tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah Aronya meyvemizin ikincisini bugün gerçekleştiriyoruz. üç, dört, beş nice yıllar hasat şenliğini burada birlikte kutlamak nasip olur diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Konuşmalarını yapmak üzere de Çorlu Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt'u davet ediyorum. Hasatımızı başlatmasını isteyeceğim kendisinden. Buyurun başkanım.
Bugün pazar, şapka bile mi çıkayım, sivil kıyafetle mi geleyim diye düşündüm ama pazar en güzel zamanlardan bir tanesi. Ailelerimize zaman ayırdığımız, dostlarımızla, arkadaşlarımızla vakit geçirdiğimiz. Bugün burada toplanan bütün dostlara teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Hülya Başkanım da bahsetti, Ziraat Mühendisi arkadaşım da bahsetti. Bizim Çorlu'da alan büyüklüğümüzün neredeyse yüzde yetmiş altısı tarım arazisi. Ee, çok güzel köylerimiz var, şehrimize çok yakın. Hafta sonları beraber çalıştığım arkadaşlarımın gitmek için can attıkları. İklim koşulları her geçen yıl değişiyor. Hep beraber değişen iklim şartlarında alternatif tarım ürünleriyle ilgili zihinlerimizi yormamız gerekiyor. Bugün kent konseyimizin, kent konseyi mahalle meclisimizin bir projesinin ikinci hasadı için bir aradayız. İlkini geçtiğimiz yıl yapmıştık. Bu sene daha büyükler, sayıca daha çok ürünümüz var. Ee, Hülya Başkanım tek tek saydı. Ben emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Hem beden emeği hem zihin emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Hep beraber bu değişen iklim şartları içerisinde çalışmak, üretmek, alternatif ürünler bulmak zorunluluğumuz var. Bu anlamda da bu projeyi ayrıca önemsiyorum. Bugün zaman ayırıp bizlerle beraber olan tüm kıymetli hemşehrilerime, sivil toplum örgütlerimizin başkanlarına, muhtarlarımıza huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum. Aronya meyvemizin tanıtımına sağladıkları katkı için. Başkanım az önce ifade etti, sağlıkla ilgili çok faydalı yönleri var. Kanserle ilgili bolca konuşuyoruz bu aralar. Tansiyonla ilgili e, işte saymak mümkün değil, değil mi? Üzerinde var. Tek tek yazılmış, kan akışını düzenliyor, metabolizma, metabolizma bozukluğuna iyi geliyor, diyabeti kontrol ediyor, sindirim sistemini düzenliyor, böbrek, karaciğer hastalıklarını önlüyor, sinir sistemine iyi geliyor. Ee, efendim hasat şenliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Hadi hep beraber bu sağlıklı ürünü toplayalım, hasat edelim. Değil mi?
Başkanım, başlangıcı sizden istiyoruz başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun.
Başkanım, şu iki sıradan başlarsak en baştaki iki sıradan. Saygıdeğer vatandaşlar, sağ alt taraftaki ilk iki sırayı bugün topluyoruz. Orta tarafları lütfen toplamayalım. Hasat şenliğimiz sağ iki sıradan başlayacak.
Evet, aynen. Herkes bir tarafa. Yok, bir türlü dağılmıyor. Aldı mı kapını? Başkan dağıldı.
En aşağıya gidelim Emel, oradakiler daha toplanmamıştır. Gel.
Sayın vatandaşlarımız, hasat şenliğimizin sonunda ikramlıklar belediyemiz tarafından hazırlandı. Her gelen vatandaşa sayvan altında kurulan yerde hepinize ikramlık aronya ikramımız vardır.
Gel gel. Ablam kaldı vallahi kaldı. Evet. Başkanım meyveleri arıyor da olmayan yere gitti galiba başkanım. Başkanım olmayan yere gitti mi?
Olmayan yere geldik gibi oldu ya.
Evet. Ben de ondan koşuyorum size doğru. <laughs>
Şurada olanlardan olanlardan alalım o zaman.
Şurada başkanım şuradakini hemen götür. Buraları topladık.
Evet, şurada, şurada biraz daha fazla var.
Evet gel. Gel hayatım bize bunu toplayalım. Çok var bak.
Ben hep emele emele çalışıyorum abi.